Türk Edebiyatı'nın üç ünlü Kemal'inden biri olan Orhan Kemal, Bursa'nın Nilüfer ilçesinde yıl boyu sürecek etkinliklerle anılacak. iki bin on yediyi Orhan Kemal yılı ilan eden Nilüfer Belediyesi, usta yazarın hayatını ve eserlerini genç kuşaklara anlatacak.
Bu yılda yılın yazarı yolculuğu, anlatım gücü zamanın duvarlarını aşan usta yazar Orhan Kemal'le sürecektir.
bin dokuz yüz yetmiş yılında hayatını kaybeden Türk Edebiyatı'nın usta kalemlerinden Orhan Kemal'in adı yıl boyu Bursa'da yaşatılacak.
iki bin on yedi yılını ölümsüz eserler veren, ömrü boyunca emeğin yanında saf tutan Orhan Kemal'e adadık. Bu yıl Orhan Kemal Nilüfer'de her yönüyle ele alınacaktır.
Nilüfer Belediyesi Orhan Kemal'i yılın yazarı, iki bin on yediyi de Orhan Kemal yılı ilan etti.
Orhan Kemal etkinliklerimizde bu büyük yazarın romanlarında, hikayelerinde, tiyatro oyunlarında ve senaryolarında yansıttığı toplumsal hayatı bütün boyutlarıyla değerlendirme olanağını bulacağız.
Yıl boyu sürecek etkinliklerle usta kalemi, hayatı ve eserleriyle gündeme taşıyacak olan Nilüfer Belediyesi, Orhan Kemal'i genç kuşaklara tanıtacak.
İşçiler, kadın emekçiler, sendika temsilcileri, akademisyenler buluşacaklar. Orhan Kemal'in eserlerinden alınan güçle dayanışma ağı sağlamlaştırılmış olacaktır. Çocuklar, öğrenciler Orhan Kemal'in yalın anlatımıyla çarpıcı hikayelerindeki karakterlerle tanışma fırsatını da bulmuş olacaklar.
Yazarın oğlu Işık Öğütçü de Nazım Hikmet Kültür Evi'ndeki toplantıda babasının adının bir üniversiteye verilmesini istedi.
Bir üniversiteye Orhan Kemal adının verilmesi benim çok uzun yıllardan beri arzu ettiğim bir olay. Bu hepimizin aslında gurur duyacağı bir olay olur.